Götüm götüm giriyorum. Buranın üst katında var adam. Şuradan da var. Öldü.
Oğlum neyle çıktı lan?
Kapıyı kapat kapıyı. Atlar üstten. Atladı.
Oğuz'u kaldır.
Abi başka bir yerden biri sıkıyor ya. Bir kere.
Yukarıda oğlum.
Ya ya.
Bekle anasını sikeceğim adamları.
Burada lan. Burada da var.
Şekilde bu silahla burada oynayamaz.
Bekliyorum bir.
Öldü bir. Sinek atıyor. Oğlum Oğuz'u sen hala almadın mı?
Bomba attı ya kuzen.
Kapı ağzında dikkatli ol.
Gördün mü bir şu.
Kim o? Mali benim önümde bir kişi vardı bak. Helal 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 helal. Alabilirsin.
Tamam, buradakini indirdim ben, devam et.
Bitti.
Ama kimse yok.
Senin arkadaşım acaba?
Şurada adam var.
Yok lan.
Önünde bir kişi var ya.
Bir mi bu?
Bir kişi gördüm.
Aa bak. Şurada gidiyor.
Burada bir yerde adam. Sıktı lan bana. Öldü. Çalıdaymış orospu çocuğu.
Aa buydu işte.
Aha adam var şurada.
Sen kaç? Bende.
Göremedim.
Göremiyoruz çünkü.
Evden mi vurdu acaba?
Ne bileyim oğlum, evden vurmaz o, çalıların içinde bir yerdedir.
Evet biraz geriden sıktı sana. Aa şurası. Şunun arkası. Aa aşağı kaçmam lazım. Canım çok az.
Şunu yakın ya şu salağı.
Al.
Yok yakacak bir şey.
Dur. Var var. Al.
Ben size bir sinek salladım amına koyayım.
Aa! Aa bak. Adam.
Çok güzel oğlum.
Rahat ol.
Oğlum. Helal oğlum. Helal helal helal.
Nerede öldürdün lan o salağı?
Burada.
1 2.
Ev beni görüyor galiba.
Bize doğru gitmek lazım.
Bakacağım şimdi eve de.
Gaz bombam var. Gaz bombayı benim üstüme atıp beni kaldırabilirsin. Önünde adam. Helal oğlum be. Süpersin oğlum.
Abi niye bu ne çektim bugün ya?
Dur Oğuz da gelsin dur.
Ya gel sen bir boka faydam olmaz ama. Önümdeki adamı vuramadım.
Ha yanında lan sağında adam. Oğuz önünüzde adam. Benim aynen orada adam.
Ya yeter be kardeşim ya.
Helal öldü.
Öldü, ölmüş.
Öldü helal lan. Kaldırın. Kalktı o adam. Kalktı, yanınızdaki adam kalktı.
Öldürdüm.
Helal ol.
Devam. Ha, Mali öldürdüm.
Tamam. Tamam.
Ben öldürmedim ya.
Ay köpek gibi be, ebedi be.
Camda biri var galiba.
Dikkat edin beyler ya. Bu neydi be kardeşim ya.
Aa adamlar çıkmış, dışarıda adamlar.
Şurada şu tarafta biri var.
Benim canım çok az.
Mermi dolduruyorum, bekle.
Şu adamları da toplasaydık, dikkat edin.
Şundan belki can çıkar ya, canım yok.
Adamlar önünüzde ha.
Yok, şurada iki kişi var.
Ödül aldınız mı hiç üstlerinden?
Bak sıkıyor bana. Ben aldım bir tanesini de. Aha bak orada.
Oğlum atmadı.
Bomba attı.
Vurdum bir. Öldü. Çok iyi lan. Bir tanesi orada öldü. Ödül de üstünde zaten. Yanıma gelirseniz diğerini de alırız varsa eğer.
Kimse yok. Kimse yok.
Evet tamam, bitti o zaman güzel.
Aha bu ödül onda zaten.
Tam karşıda çaprazında. Şeyler daha patladı. Ya biz bunları buradan çıkartırmayız agalar ya. Şu an bilgisayarım renderlamıyor kanka. Görüntü bok gibi.
Bakıyor. Gördü beni.
Burayı açsam mı acaba? Ne diyorsun?
Açıyorum ben. Eğim tut. Bak. Oğuz. Ya senin ben amını.
Aç aç aç.
Lan adam vuruyordu beni amına koyayım. Ne vursana adam amına koyayım ya. Ha? Gel bak. Karşıda biri.
Gel lan. Hemen karşıda karşıda.
Girdim içerideyim, girdim. Aşağıda, aşağı indi. Öldü, çık. Çık, bloklama, bomba at.
Öldü.
Çık. Bir tane daha var galiba.
Yok alma.
Tuzaklara oturma, tuzak var.
Öldü. Lan yanmasaydı yağmalar.
Basacaklar.
Aşağı iniyorum ben de.
Basacaklar.
Kısa mesafeyi çek. Bu. Bu kapı.
Bak geldiğini söylemiyor bak.
Benim yanımda.
Piç kurusu geldiğini söylemiyor bak.
Burada yanımda.
Biri öldü.
Biri daha öldü.
Tamam biri daha gitti. Hadi be, biri de beni vurdu. Okla biri vurdu. Büyük ihtimal şeyden vurdu.
Burada oğlum adam. Burada kapıda.
İniyorum aşağı.
Aynen o kapıda. Büyük ihtimalle işaret et senin orayı, görmez o.
Kapıda işte de.
Burada biri geliyor sanki. Aha geldi geldi. Harikasın evet, harikasın. Harbine iyi oynuyorsun ha. Bedenim yanıyor benim herhalde. Bir tizden bir yanıyor bedenim.
Bekle kuzen, bombalıyorum orayı.
Yarrağını kemirdiğim, hızlı ol be.
Arkadan da adamlar geliyor.
Buradaki kalktı.
Oğuz koş. Yukarıya da attım bir tane. Şu ödülü alın artık la.
Alamayız oğlum.
Mali senin canı iyi, sen git.
Mağaranın girişinde iki var. Arkadaşını kaldırmaya çalışıyor. Ha ha.
Geliyorum oraya.
Gaz attı oraya, arkadaşını alabilir. Almış çıkmışlar. Gaz var orada, gaz.
Biri yedi sanki.
Yukarıda bir arkadaşlar ölü bu arada.
Aşağıda da bir ölü. Buradan pikler buradan.
Biri gitti şu an. Başkası burada herhalde.
Ha, arkamızda da var.
Arkada yukarıdalar ya.
Ödülleri aldınız değil mi siz ikiniz de?
Evet.
Ha.
Tamam.
Yo, bu adam yanmış ölmüş burada oğlum.
Biri daha öldü.
Oğlum birileri dışarıda sürekli ölüyor ha.
Evet evet.
Aha Oğuz. Gördün mü?
Görüşünüz var mı ona? Ben de dışarıdayım. Öldü mü?
Öldü.
Öldürdük.
Öldü. Var mı başka? Eyle bakın hemen.
Arkada var.
Hani bak.
Başka kimse yok.
Tamam.
Öldü mü hepsi?
Orası temiz. Orası temiz.
Bir ayak sesi daha var lan sanki.
Hemen yanmalı. Arkada vardı, arkada. Şimdi yapıyorlar. Tamam.
Şu tarafa doğru biri vardı ama nerede bilmiyorum şu an.
Bir adamın elinde şey var ha. Ha. Al istiyorsan bunu.
Aa. Yarraku.
İstiyordun ya.
Aa, ok vardı ya, evet.
Diğerleri kaçtı. Biz de çıkabiliriz.
Pata pata pata.
Bu ne oğlum, böyle silah mı olur amına?
Şey yap. Kanka istiyorsan sağdan yukarı çıkalım. Şeyde gidelim.
Adam var.
Sirkeyle gidelim.
Aşağıda madende adam var. Tek kişi, basalım vuralım hemen, onunla siktir olup gidelim.
Adam mı var?
Aha, maden içinde. Bu kapıdan gelir. Oğlum bu ne lan bu? Sikerim bu silah. Seri değil ki bu.
Onun avradını be.
Açıyorum kapıyı, bas. Bomba atıyor, çık.
Yukarı çıkmış. Gel Oğuz benimle. Sen altta dur.
Emin misin yukarı çıktığından?
Evet. E var ya bende hani.
Evet, merdiven tutuyor.
Ha burada.
Bomba bomba uğraşma.
İyi, öldürdünüz zaten.
Ben öldüm lan. Buramda.
Vurursun sen onu ya. Helal.
Öldürdüm onu ya.
Helal kuzenim.
Gerizekalı. Kusura bakma, o kadar hızlı bağlamadım.
Lan yakma.
Yaktı mı?
Yok yok, ben bir şey yaptım yanlışlıkla. Tamam, bir şey yok, devam et. Bu arada vurur ha, manyak bu, belli olmaz bu sağ sol. Biz oynamayınca oynuyor.
İnşallah. Hadi bakalım.
Ya bir kere ben cins cins hayatta bakmam. Bu yalan söylüyor şu an.
Ne? Alt kat zaten, üstte değillerdir ya.
Oğlum ben sadece bakıyorum lan, adam çıkarsa.
Oo.
Bana da sıkıyorlar.
Alt kat aynen.
Kaç metre yazıyor?
Ben söyleyeyim kardeşim. Gördün zaten onu. Asırlığa öldük ya. Ben beni kaldırsan görürler mi acaba onu?
Ananı sikeyim ya.
Ümit solunda köpek var. Köpekleri bize tecavüz ediyor.
Millet adamla fightlar, ben köpekle fight diyorum ama.
Köpek var.
Evet, yarım saat.
Ne yapacaksın? Açım kötü amına koyayım.
Eğilirken giderken tarlanın içinde görür mü seni? Görmez ki.
<laughs> Öldü bir.
Of! Eğil eğil kuzen, eğil eğil eğil.
Diğeri neredeydi? Üstten bir yerden sıkıyor diyor Mali.
Bence Oğuz'u kaldırırsın. Sol taraftan sıktı bana.
Oğlum benim oradan ya. Azıcık hatta amcaoğlu. Allah'tan full kalkacağım galiba da. Yok bak full kalk.
Koş kuzenim. Gel gel, bırak burayı, gel gel.
Hani bırakıyoruz o zaman, yürü.
Hayır alacağız da.
Aynen bırak.
Soldaki neredeydi acaba?
Ya bırakırsak doğru olanı yaparız, o yüzden söyledim.
Kuzen burada bir tane daha mı var acaba? Aynen. Kalkmış. Vurdum ona bir tane. Yukarıda.
Oo, bana çok kötü koydular.
Dürbünlüsü var ha, ona göre.
Allah Allah.
Daha demin kafadan yedi kanka adam. O zaman yok muydu dürbünlüsü? Soldan sıkarım mı vardı?
Beni vuranın şeyi manyantı vardı, manyant.
Mayna.
Benim Maynard'ı vardı aynen.
Hayır.
Ne yarramdaydı peki o?
Onu görmedim.
Gördün mü?
Yok be.
E'ye bas bak bakalım nerede adam ama.
Şurada ya.
Beni o ya, o deniyor.
Oğuz oraya baksın.
Mali öldüğün yer hakkında bir net bir infon var mı?
Boş araziydi galiba. Tam ağacın arkasına geçerken öldüm ben.
Oğlum millet.
Beni kaldırsan da ben full can kalkacağım ha.
Dur bir oğlum bir. Oğlum bir dur bir.
Kaçıyorlar oğlum, kaçıyorlar gel.
Emin misin?
Kaçıyorlar oğlum bak E'ye.
Alıyorum Mali.
Bir tanesini uzaktan öyle indirince korktu büyük ihtimalle bu salaklar. Ha işte bu.
Oo, anasından bundalar.
Oo. Erkek ya bunlar.
Ne yapalım? Gidelim mi?
Diğer boss nerede? Yanımızda.
Arkamızda.
Tamam bunlar kaçsın, bunları hiç kovalamayalım, bırak gitsinler.
Tamam.
Şurada bir yerdeydi adamlar. Aa sıkıyorlar bak. Helal oğlum, helal oğlum.
Ben indirdim kanka. Bak oğlum.
Süpersin kuzen. Yaklaşıyorum biraz da onlara. Şuradalar. O sağda da var. Kuzen sağ.
Kanka işaretledim ya.
Hayır hayır. Onun sağında bir tane daha var. İşaret atıyorum. Şurada bir yerde bak. Gördüm. Şurada. Değil. Şurada.
Sakın düşme Ahmet'im. Sakın düşme Ahmet'im.
Can yenileceğim. Orası şu ne çok bomba var ya sabahtan beri.
Anaların amına sinek atıyorum. Buraya da cephane kutusu attım.
Abi burada. Arkaya doğru kaçıyorlar.
Öldü.
Birini öldürdünüz, harika.
Öldü bir. Biri de burada. Burada. Helal oğlum.
O da öldü.
Bir de şuraya koştu. Burada. Önümüz. Öldü. Bu bitti oyun, gel.
Gitme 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 sakın oraya. Harikasınız beyler. Takım dediğim budur oğlum.
Vur seni yere, sikmesin bizi be.
Önüme gelecek, hadi oğlum.
Basıyorlar bir yerden.
Evet, benim olduğum tarafta dışarıdalar. Ya da tepede. Kapıyı açtı.
Öldü bir. Yanındayım, korkma. Öldü.
Buradan çıktı geçti. Gitti gördüm.
Ha şurada şurada. Ümit arkana dikkat et. Ön tarafımızdalar ya.
Ananı nasıl lan? Benim yanımda bile değildi bomba.
O solunda. Salak. Helal oğlum, bitti burası.
Tamam.
Volkan'ı kaldır.
Kimse yok, tamam. Volkan'ı kaldırıyorum.